Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Poğaça yapacağız.
pasta yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eliz Nur, Elif Nil ve ben size poğaça yapacağız. Aslında bunu ben yapacaktım. Elif Nil dedi ki video çekelim. Hadi o zaman başlayalım. Elif Nil, neler var malzemelerimiz söyler misin?
Terdi hamurumuz.
Ve poğaça hamurumuz. Hamurumuz dereotlu arkadaşlar. Şimdi Elif Nil size güzel poğaçalar yapacak. Hadi başlayalım.
Evet.
Önce hamurumuzdan bir parça alıyoruz.
Kardeşim ver bakayım.
Kardeşine oyalansın diye minnacık hamur verdi arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, Elif Nil yaparken de böyle yoğurdu hamuru.
Bakın böyle.
Evet.
Böyle yapsam ne olacak ki?
Hamur. Evet. Şimdi Elif Nil.
Bakın bana bakın.
Slime gibi yaptı arkadaşlar bu hamuru. Poğaça hamuru slime'a dönüştü arkadaşlar. Eyvah eyvah. Şimdi ne yapacağız? Bunun içerisine Elif Nil sen küçük küçük peynirler koyabilirsin.
Evet, evet.
Seninki de orada Elif Nur.
Evet.
Al bakalım. Seninki de burada. Şöyle Elif Nil. Bak şimdi böyle ben.
Ay biliyorum.
Şimdi bunu kapat. Hadi bakalım her yerinden kapat.
Evet.
Evet Eliz Nur, sen de yapabilirsin.
Evet. Güzel olacak.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Elif Nil poğaça yapıyor.
Evet.
Elif Nil nasıl yapıyorduk? Böyle açıyoruz hamurumuzu, tamam mı? Böyle içerisine peynirimizden koyuyoruz.
Bir daha sen koyabilirim.
Ve
Tane.
birleştiriyoruz. Bunu nereye koyuyoruz peki? Buraya. Evet.
Yine peynir koyacağım ben.
Hadi o zaman.
Aslında biraz peynire dönüşsün. Bakın benim bak bu da benim dolma halkım.
Çok güzel oldu Elif Nil.
Ya da şöyle yapabiliriz.
Nasıl? Evet, güzel oldu.
Aslında ya da böyle.
Evet, bence çok güzel oldu. Onu da buraya koyabilirsin istersen.
Hepsini böyle yapayım mı ya?
Pekala yapabilirsin. Peynir gitti arkadaşlar. Eliz Nur peyniri direkt tepsilere diziyor arkadaşlar.
Yoğuruyoruz. Yoğuruyoruz. Şöyle bir tane daha koyarak elimin parmağını kaydım bakın.
Ah, çok güzel oldu.
Ya da diğer yüz yapabilirim.
Arkadaşlar bakın. Pastadan sonra Elif Nil'in poğaça denemesi de çok güzel oldu.
Ben çok beğendim.
Bakın. Diğer Bunu ben yiyeceğim, tamam mı?
Nasıl? Evet. Artık Elif Nil bir usta. Harika olmuş.
Bakın, kendi yaptığımı sadece ben yiyorum.
Biz yemeyecek miyiz?
Kardeşimden yiyersiniz.
Ah peki o zaman. Hadi o zaman sıradaki hamurunu yapabilirsin. Al bakalım. Ah emziği alalım. Koydum. Go'muş arkadaşlar. Koy demek istedi.
Kol.
Evet.
Oka İngilizce.
İngilizce mi konuşuyor kardeşim bizimle?
Evet. Ama bazen de İngilizce konuşmuyor. O
Arkadaşlar hamur fırladı. <laughs>
havayı yani ben gidiyorum.
Arkadaşlar hamur fırladı resmen.
Ne ya bu
O hamuru artık iptal. O hamuru artık kullanmıyoruz.
hava?
Ver bakalım.
Evet. Bu uçan hamur.
Uçan hamur arkadaşlar. İlk defa siz bizimle beraber görüyorsunuz.
Bunun gözü mü var?
Arkadaşlar bakın ilk defa uçan hamur görüyorsunuz.
Bence bu bebek hamur. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar bizimle beraber ilk defa uçan bir hamur gördünüz. Flash flash flash. Harika, mükemmel. Süper Elif.
Aşırı suya sahip.
Evet Elif Nil çok iyi fikirleri var arkadaşlar. Doğru dedin Elif Nil. Süper gidiyor. Elif Nil.
Aslında koyduğum yeri onu koymuyorum. Koymadığım yere koyuyorum.
Evet. Ben de biraz arkadaşlar Eliz Nur'un tepsisini doldurayım. Eliz Nur firarda. İçerisine peynirini koydun mu Elif Nil?
Koydum.
Süper. Bakın arkadaşlar Elif Nil artık harika.
Hem de çok.
Elif Nil
Nasıl kaşık koyduğumu göstereyim ama bakın böyle.
göster. Oo, görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı pasta yaptığı gibi malzemeden çalmıyoruz. Arkadaşlar bizim evin halleri arkadaşlar. Poğaçayı unuttuk, oyuna daldık, görüyorsunuz. Poğaça bana kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Elif Nil haşhaşlarını ekiyor üstüne. Ay dayanamayacağım, ben de yapacağım. Bak Elif Nil şu şekilde, Elif Nil şu şekilde ekebilir.
Ya. Yarış yapayım mı ya?
Hadi hadi.
Evet bitti.
Evet arkadaşlar, Elif Nil'in tepsisi bitti ve çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bizim poğaçalarımız hazır. Şimdi bunlar Elif Nil nereye gidiyor? Fırına. Hazırız. Hadi bakalım fırına. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız oldu. Elif Nil, eline sağlık. Çok güzel olmuş poğaçaları. Arkadaşlar Elif Nil şu anda yemeğe başlayacak. Her an hazır. Pekala Elif Nil, arkadaşlar hoşça kal diyelim mi? Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.